Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murder to Be King adlı bir oyun oynuyoruz. Bu oyun mantığı şöyle arkadaşlar. Ee, böyle biz arkadan gelen bir elemanız, böyle katil bu abimizi vurmaya çalışıyoruz. Ve öldürmeye çalışıyoruz. Ee, bu abimiz ara sıra arkasına bakıyor. Ve basılı tutuyorsunuz. Bitince size bakmazsa ama siz arkana size bakarsa bir kere sizi <laughs> böyle üstüne alıyorsunuz, sonra şerefsiz oluyorsunuz, böyle basıyorsunuz yanına. Güzel bir oyun.
Sen o bilet koçanını kaldırıma bırak. Üç beş suratı pon seneyi çöp ettik biz kordonda bir sabah. Yıllar bir geçsin. Yastık yorgan dört duvar tavandan eksik. Kenarından kardeşlik yüzünden eski. Görmüyor şimdi alkolün isyanı sabahı. Ulu orta sevincini içinden çalanı. Kederini bedelini kapısına koyanı. Kafamıza sokayım kalsın. Bu iş olmaz deyip uyardım. Aslında hayat en çok bana kural.
Abi şunu tut.
Kimse kaçmasın tadımız. Bak gel bahçemde şenlik dağılmış. Sanki ağzımda almış. Gökler yarılmış. Üstüm tutuşmuş ve dünya daralmış. Üryan çocuklar sanki parklarda kalmış. Güneş doğmamış. Yeşil yıllarca aptal gibi kimliğini arayıp gidip hep boktan karakterin üstüne koydum. Gözlerden ırakken
Evet, şu üstteki şey bitince de artık böyle şey yapamıyorsunuz.
Yoksundur sorun.
Tamam.
Yarım kalacak bir şeyler bırak öyle kalsın. Bu suyu avuç avuç gemimizi aldık.
Bas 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 bas. Şöyle vur, şöyle vur kafasına. King. <laughs> Aa, baktım ama ne alaka? Aa. Neyse hemen oynayalım. Aa, sıçtık. Ya.
Biz onun gözünü takip etmiyoruz. Abi bacağını sokayım hiç. Oo, bu abimiz de güçleniyor bu arada. Ne oluyor amık? Abi bu niye bu kadar zor, bir saniye. Hayırdır ya? Bu ne? Bu ne abi? Lan! Adam wallhack ama. Ha dur dur dur. Aa saçma, şuna gitti ya. Dur mesela bu ne? Ha. Bu ne ama? Tamam tamam öldü bu sefer. Bu sefer öldürdüm seni. Şey, level iki. Gel babam gel. Yok tamam biraz daha geç kalsın. Aa. Aa saçma bak. Abi. No yok öyle bir şey. Hmm. Ama abi bakma arkana. Çok kötü şeyler oluyor.
Tamam. Şimdi yapıyorum. Hallediyorum şimdi meseleyi. Yap öyle yap öyle. Sıkacağım bakalım. Ha, öyle kalırsın pezevenk. Güzel. Hadi canım. Kaplanımız geliyor. Aa baktım ama. <laughs> Dayı nereye uçuyor?
Yes. Sold it yours.
Bu güçlenip bizi öldürecek. Geber lan pezevenk. Tamam güzel. Bana arkadaşlar oynamak isteyen varsa Murder yazarak bulabilir ya da Better King yazarak da bulabilirsin.
Aklımda yarınlara inan. Bana sarılmadan anlat. Haince bunlar ve ağrıların artan. Nedir gerçek zira sanrıların saçma.
Azıcık kalmıştı. Gel gel. Gel gel.
Tamam şarkımız da kalmaz. Bunu umut eklenmez kalanından harca. Yalan maneviyatın
Ya ne yapıyorsun kanka? Beni mi öldüreceksin?
kavgasından korkacağım.
Çok güzel.
Kancak biz arkasına
Dayımız motivasyon yapıp öldürecek.
Diğer koşanı sen o bilet koçanını kaldır.
Çekil sarı olduğu anda
Suratı pon seneyi çöp ettik biz kordonda bir sabah. Yıllar bir Yorgan dört duvar tavandan eksik.
bastı. Neyse sarı olmadan biraz önce. Yani kalktım arkasına.
Kulün isyanı sabahı ulu orta sevincini içinden kederini bedelini kapısına koyanı kafamıza sokayım kalsın.
Hayır. <laughs>
Bu iş olmaz deyip uyardım. Aslında hayat
Hayır sakın arkana bakma. Çok kötü şeyler oluyor.
kaçmasın tadımız.
Artık bakabilirsin bakabiliyorsan.
Sanki ağzımda almış.
Aga be. <laughs>
Üstüm tutuşmuş ve dünya daralmış. Yürüyen çocuklar sanki parklarda kalmış. Güneş doğmamış, yaşayan aşağılık. Yıllarca aptal gibi kimliğini arayıp gidip hep terin üstüne koydum.
Gel gel.
Gözlerden ıraktan şikaltere dön. Vergisi benim artık git önümden dön. Aslında iyi oldu ha, adı kondu bunu zaten bekliyorduk bunu ve malumdu konu.
Ne?
Halbuki etmiyorduk hiç yoksunluk sorun.
Evet biz onun yanına kaçına gidiyoruz.
Göztepe şampiyon biz mağluptuk oğlum. Böyle yürüyeceğiz artık. Buruk gülecek ağzın yarım kalacak bir şeyler bırak öyle kalsın.
Evet çarpıyorum.
Bu suyu alacağız kaderimizi aldık.
Abi ama bak ne alakaysa ama bir şey yapar.
Da kalmış.
Dayı öldüm vallahi. Aa hain insan.
Neyse sonra ben kullanırsam ben böyle çok iyi kaldım. Hı, oldu. Tamam benim de var. Aa, bir saniye daha kalabilseydi var ya. Kaldı sana kaldı. Abi bu arada çok saçma bir yanı var. Tamam mı? Basıyorsunuz ya. Hani o gözünü böyle doldurduğu anda bas, basınca bir şey olmuyor. Ondan biraz önce yapmanız gerekiyor. Neyse şimdi bu sefer tek atıyorum. Adamlar bize tek attıktan sonra. Tamam şimdi tek atıyorum işte, izleyin. Tamam işte şimdi tek atıyorum yani daha doğrusu.
Fly along with Hiccup and Toothless on brand new adventures in the School of Dragons.
Tamam işte reklamımız da girdi. Böyle ben çok tilt oldum bu arada.
Raise and train your very own dragon.
Bir maç daha atacağım ama. Ben çok tilt oldum arkadaşlar. Bu zamanında basmanız gerekiyor ve çok zor.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkanda bize kalanlara.
Ne?
Unutmadım, aklımda yanından ayıran. Bana sarılmadan anlat. Haince bunlar davalarım artan.
La dayı ama gözlerini kapatma.
Nedir gerçek zira sanrıların saçma. Yitip gidecek her şey biz yangınında kalmış.
Artık tek atma zamanı geldi.
Tamam arkamızda kalmaz.
Tamam güzeldi.
Buna umut eklenmez, kalanından harca. Yalan maneviyatın kaygısından kaçan bu insanların korkacağım.
Abi ananın.
Onlar maddesine
Daha level bir ya. Daha level bir.
Sokağında çaylak kalmamayacaklar diğer koşanı. Sen o bilet koçanını kaldırıma bırak. Üç beş suratı pon seneyi çöp ettik biz kordonda
Mesela on beş dakika on dakika bir level daha atlayayım.
Yastık yorgan dört duvar tavandan eksik. Kenarından kardeşlik yüzünden eski.
Bak adam gözüne bakıyorsunuz.
Görmüyor şimdi alkolün isyanı sabahı.
Gözü bize baktı anda bırakıyorsunuz.
Sevincini içinden çalanı, kederini bedelini kapısına koyanı.
Heh.
Kafamıza sokayım kalsın.
Oldu dayımız.
Bu iş olmaz deyip aslında hayat en çok bana kuralsız.
Şimdi de adamlar vay adım şey çekmeden önce hemen önce basıyorsunuz.
Kırılmasın kimse kaçmasın tadımız. Aç gel bahçemde şenlik dağılmış, sanki ağzımda almış.
Çizgi hadi.
Gökler yarılmış, üstüm tutuşmuş ve dünya daralmış. Üryan çocuklar sanki parklarda kalmış. Güneş doğmamış, neşen aşağılık. Yıllarca aptal gibi kimliğini arayıp gidip en boktan karakterin üstüne koydum. Gözlerden ırakken şikaltere gon. Vergisi benim artık git önümden doy.
Aslında iyi oldu adı kondu bunun, zaten bekliyorduk bunu ve malumdu konu.
Hadi ama.
Halbuki etmiyorduk hiç yoksulluk sorun.
Hay anam.
Göztepe şampiyon, biz mağluptuk oğlum. Böyle yürüyeceğiz artık. Vurup gülecek ağzın, yarım kalacak bir şeyler bırak öyle kalsın. Biz bu suyu avuç avuç gemimizi aldık. Kenarından veda bu kursağımda kalmış.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ben çok tilt oldum yani. Bilmiyorum, olmuyor arkadaşlar. Yani oynuyorum oynuyorum. Hiç bir şekilde böyle level atlayamıyoruz. Çok zor maç. Yani ikinci leveli bitirdim. Üçüncü levelden geçemiyoruz ya. Ya ne oluyor oğlum? Bak bak. Tam onun gözüne dikkat edin. Bak gözüne bak. Heh. Olduğu anda basmanız gerekiyor. Çok zor. Şu level üçü de bitirsek bari. Kaydı oğlum çekici. Aa, sıçtım ben ona. Ha ne alaka oğlum? Oyun bug'ı. Bu ne lan? Aha, hayalet. Hayalet abi bizi sikti. Evet arkadaşlar, e, bir sonraki videoda görüşürüz. Böyle güzel bir video oldu. Better King. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.